Hanife Yalçın'la Dönüşüm Yolculuğundan hepinize tekrar merhaba. Sizlerle meditasyonlar paylaşmaya niyet etmiştim. Bu videoda da çok sorulan ve çok fazla kişide takip ettiğim, fark ettiğim, e, hatta tavsiye ettiğim bir meditasyon var. Onu size ben yaptırmak istiyorum burada. Titreşimler dönüşüm metodu biliyorsunuz çok hızlı çalışan, anda şifa sağlayan, hatta değişimleri, dönüşümleri kas testiyle anında görebildiğimiz bir teknik. O yüzden çok keyifle, kullanması çok rahat ve e, hızlı olduğu için de istediğiniz zaman, istediğiniz yerde kolaylıkla yapabiliyorsunuz. Ve şimdi size korkulardan arındıran bir meditasyonumuz var. Onu yaptırmak istiyorum. Titreşimler dönüşüm metodunun korkulardan arındırma meditasyonunu yapalım hep beraber. Meditasyon diyorum ama aslında çok hızlı ve kolay bir şekilde yapabiliyor olacağız. Ben sizi yönlendireceğim meditasyon boyunca. Sizin sadece meditasyondan önce neyden korktuğunuzu, tam olarak korkularınızı bir düşünmenizi istiyorum. Düşünün bakalım, işte parasızlıktan mı korkuyorsunuz, işsizlikten mi korkuyorsunuz, sevdiklerinize bir şey olur diye mi korkuyorsunuz? Her neyden korkuyorsanız onları bir düşünün istiyorum. Ve sonra bazı korkular, ben bundan korkmuyorum diyoruz ama aslında bilinçaltımızda var. Çünkü ondan kaçtığınız noktada aslında o korkuya sahipsinizdir demektir. İşte bu yüzden kas testiyle de korkularınızı tespit edebilirsiniz. Ya bunları yaptıktan sonra, yani fark ettikten veya neyi dönüştürmek üzere meditasyonu yapacağınızı belirledikten sonra beraber meditasyonu yapmaya geçebiliriz. Evet, titreşimler dönüşüm metodunun korkulardan arındırma meditasyonu için hep beraber ne yapacağız şimdi? Yap, rahat bir şekilde oturun. Nefes alışverişinize odaklanın. Alın, verin. Gözlerinizi kapatın. Ve şimdi içinizde sonsuz ve sınırsız bir evren olduğunu hayal edin. Yavaş yavaş bu sonsuz ve sınırsız evrenin derinlerine iniyorsunuz. Gezegenleri, güneş sistemini, yıldızları hayal edin. Ve yavaş yavaş hayal ettiğiniz bu evrenin derinlerine inmeye, içine inmeye başladığınızı hissedin. Sadece düşünmeniz bile yeterli. Bazen göremiyorsunuz biliyorum. Göremeseniz de bilmeniz, benim dediklerimi tekrar etmeniz bile yeterli ve çalışır. İçinizde sonsuz ve sınırsız bir evren olduğunu hayal ederek bu evrenin derinlerine iniyorsunuz. Ve evrenin derinlerinde tüm bu gezegenleri, güneş sistemini, yıldızları geçerek her şeyi yaratan enerjiyle, öz enerjiyle bir bütün olduğunuzu hissedin. Öz enerjiyle bir bütünsünüz. Ve öz enerjiyle bütünlükte kalmaya devam ederek az önce düşündüğünüz veya tespit ettiğiniz, test ettiğiniz korkularınızı dönüştürmeye niyet edin.
Ve şimdi bedeninizde olan enerjinin yukarıdan aşağıya su akışına benzer bir şekilde aktığını hissedin. Enerji yukarıdan aşağıya, başınızdan ayak tabanlarınıza doğru iniyor ve ayak tabanlarınızı da geçerek aşağıdaki sonsuzluğa doğru hareket ediyor. Enerjinin aşağıdaki sonsuzluğa doğru hareket ettiğini izleyin. Enerji aşağıya hareket ediyor, sonsuzluğa hareket ediyor. Ve bu şekilde sonsuzluğa doğru su akışına benzer bir şekilde hareket eden enerjiyle sizin korkularınız dönüştürülüyor. Sonsuzluğa ulaşan bu enerjiyle artık korku duygusu yok. Bütünlük var. Her şey yolunda. Aşağıya sonsuzluğa ulaşan bu enerjiyle tüm korkularınızın dönüşmesine izin verin. Enerji yukarıdan aşağıya, aşağıdaki sonsuzluğa hareket ediyor. Ve tüm bu korkularınız dönüştürülüyor. Bu prosesi ihtiyacınız olduğu kadar izleyin. İhtiyacınız olduğu kadar su akışını izleyebilirsiniz. Ve bu akış yeterli olduğunda el ve ayak parmaklarınızı oynatın. Şimdiye ve buraya, gerçek ana geri dönün. Şifanın, korkularınızın dönüşmesinin tadını çıkarın. Bu meditasyon çok pratik, çok hızlı ama çok etkilidir. Hatta kas testiyle dönüştüğünü kendiniz de gözlemleyebilirsiniz. Eğer dönüşmemişse orada artık başka bir algoritmayla bakıyoruz ama zaten korkularınız dönüşüyor, merak etmeyin. Şifa olsun, yolculuğunuz, yolculuğumuz keyifli olsun. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.